Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Kümesin içine girdim karşı taraftan. Karşı tarafta oturdum, yağmur yağıyor, ıslandım, kendime bir kahve yaptım. Yavaş yavaş kahvemizi içiyoruz. Dedik biraz da sohbet edelim. Dün daha önce videolarını çektim. Adnan hocam beni aradı. Ercan dedi ya, bundan sonra dedi sadece sülün ve keklik yapacağım dedi. Abi dedim tavukları ne yapacaksın falan. Dedi Ercan dedi tavukları sattım. Tavuk işi artık dedi bizim buralarda mundar denir olmayan bir şeye, yenmeyecek bir şeye. Mundar oldu dedi. Ve çok da haklı. Yani bir tavuğun büyümesi arkadaşlar, yani bir tavuğu büyüteceğim diyorsanız en az şu anda en az minimum 300 lira. Minimum o da. Para harcarsınız. O tavuğu da eğer bunu ticari yapacaksanız yani valla 400-450'ye satacaksın diyeceğim. Valla o bile arkadaşlar çok ucuz geliyor bana. Çünkü neden? Bir tavuğun civcivlikten büyümesine geçen süre böyle gezen tavuk yapıyorsanız minimum 6-7 ay. Minimum. Minimum. Yani 6-7 ay başında duracaksın, ölmeyecek. Bazen işte bakıyorsunuz, besliyorsunuz, büyütüyorsunuz, 7 aylık oluyor. Tak bir sabah bir bakıyorsunuz ölmüş. Bütün emekler ziyan olup gidiyor. Şimdi Adnan Hoca da bıraktı tavuk işini. İşte bir elimizde valla çevremizde çok kişi de kalmadı arkadaşlar maalesef. Ya insanlar talepleri tabii ki oluyor. Diyoruz ki ne kadar? Diyoruz işte 400 lira, 500 lira. Bir de normaller yani, ben gidip de mesela Phoenix grubunu o rakamlara zaten Hintleri veremem zaten. Ondan sonra oğlum bir durun, bir rahat bırakın, sonra sonra tamam mı? Hadi bak. Bak dayı torunu da geldi. Yani sizden geliyor utanmadan 100 liraya 150 liraya tavuk isteyen bile oluyor yani. Gerçekten öyle. Ha ben onları artık ciddiye almıyorum. O da ayrı bir şey.
Bundan sonraki süreç nereye gider diye düşündüğümüzde ya ben aynen devam edeceğim. Ben çünkü bu benim hobimdi. Ben ekonomik kriz olsa da olmasa da hayvanlarımı zaten ideal rakamlarına yaklaştırdım. Yani bir şeyi abartı şekilde yapmaya gerek yok. Çünkü dönem onu göstermiyor. Tabii ki ben de bazı insanlar soruyor. Sen işte sadece buradan mı geçimini sağlıyorsun diyenler var. Arkadaşlar çalışıyoruz. Tabii ki özel sektörde. Bu da benim hobim. Ama eğer böyle bir kümes mesela herkesin gerçekten birçok insanın çok güzel kümesleri olanlar var. Allah nazarlardan korusun hepsini. Ama benim gerçekten kümesim ve çiftliğim de artık çok güzel. Buna hem kendi çabam, azmim, mücadelem hem de buna vesile olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi eminim aranızda şunu diyenler vardır. Ya böyle benim de bir yerim olsa şunu şu kadar üretirim, bunu bu kadar üretirim, şu kadar yumurta satarım, bu kadar. Arkadaşlar ben de bunların hesaplarını çok yaptım. Hala da yapıyorum. Yani onu yaparım, bunu yaparım. Bir bakıyorsunuz çok para kazanırmışsınız gibi duruyor kağıt üzerinde. Ama işin arkadaşlar pratiğine geçince maalesef öyle değil. İnsanlar böyle hele bir de ya birileri böyle geliyor ne bileyim ya garip garip şeyler söylüyorlar. Garip fiyatlar söylüyorlar. Ben zaten onlarla muhatap olmuyorum. Ben dedim ya benim belli hayvanlarımın sayısı birazcık artar. Benim belli bir fiyatım var. O fiyat üzerinden alırsa alır. Dün Adnan Hoca'yla da konuştuk. Valla almazsa ben gidip de 6 ay, 7 ay, 8 ay, 1 yıl bir tavuğa, bir horozu büyüteceğim. Onu gidip 150 liraya vereceğime valla kendim keserim. Yeğenlerim yesin, kızlarım yesin, eşim, dostum, akrabam yesin. Daha iyi arkadaşlar. Yani yapmış olduğunuz bir emekten de mutlaka bir kar elde etmelisiniz. Çünkü neden? O kar nedir? O kümesin devamlılığını sağlar. Ben hep de söylüyorum insanlara. Ya mesela birisi fiyat söylüyor. Diyorum ki 400 lira. Ya 300 olmaz mı? Abi olur ama kümese ihanet ederim. Kümesteki diğer hayvanların o yem parası diyorum. Ve indirim yapmıyorum yani. Yapmam da. Çünkü burada kalan hayvanların hem soyunu devam ettirmek hem çoğalabilmek için oradan 3-5 sahiplendirmelerle birlikte arkadaşlar bunların da boğazı durmuyor, sürekli yiyorlar. Ve yine ne kadar ideal rakamlara getirsem de şu an kümesimde rahat 200 tane hayvanım çok rahat vardır. Belki de fazladır, saymadım.
Söyleyeceğim o ki yani aman aman bu dönemde bakın ben bazı dönemler destekledim bu işi ama o zaman yem fiyatları böyle değildi. Bu kadar ekonomik kriz yoktu. Ama şu anda gerçekten büyük işletmelerle baş etme şansınız yok. Yani senin bir yumurta maliyetin bugün 2 liradan bile satsan kâr edemezsin, iddia ediyorum. Önceden 100 tavukla işte şu kadar yumurta yaparım hesabı vardı. Bir sürü kanallarda da var. Arkadaşlar çok güzel paralardı ama şu anda öyle değil. 100 tane tavuğun olsa 100 tane yumurta alsan günde, bak hiç fire vermeden ne yapar? 3000 tane yumurta yapar. Bak hiç fire vermeden diyorum. Her gün 100 yumurta alacaksın 100 tavuktan. 6000 yumurta yapar. Bunu 2 liradan satman için 50 tane takla atman lazım ki satamazsın. Bunu senden 1 liradan alırlar. 3000 lira, hadi 1,5'tan alsın 4500 lira. 4500 lirayla sen yem mi alacaksın, tavuğun ilacını mı alacaksın, benzin paran, emeğin, ey gidi, ey gidi, ey gidi. Zor arkadaşlar, zor. Ama önceden hesap yapınca güzel oluyordu. Şimdi öyle değil maalesef. Konjonktör değişti. Artık küçük paraların bir değeri kalmadı. Önceden küçük paralar da değerliydi ama şimdi yok arkadaşlar. O değer kalmadı. Çevremde de herkes yani büyük bu işi benim gibi kalabalık nüfusu olan bir tavukları yapanlar, daha doğrusu kalabalık olarak tavuk yapanlar azalttılar. Ha, bakanlara da bakıyorum. Yani şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar 5 tane yapın, 10 tane yapın, fazla hiç yapmayın. Evinizin yumurtasını çıkartın. Ondan sonra kışın biraz fazlalaşırsa onları kesin. Evinize et girmiş olsun. Yani bu şekilde organik beslenin. Yine söylüyorum. Ben fabrikaların, oralardan çıkan işte baget tavukların, oralardan çıkan yumurtaların yenmesi taraftar değilim. Bunlar yendikçe, daha insanlar ucuza kaçtıkça bu işi güzel yapan, hobi tavukçuluğu, işte gezen tavuk böyle çiftliklerde, tavukların böyle rahat gezdiği, dolaştığı, eşelendiği, doğadan beslendiği yumurtalar artık kalmaz. Önceden insanlar sağa sola veriyorlardı. Yani bir kurtarırı vardı. Şimdi onu da diyor ki adam bunu vereceğim mi bu fiyata? Kendim yerim. Çok haklı.
Onun için bu işten medet uman, bu işe girmek isteyen arkadaşlar varsa lütfen hobi olarak girsinler arkadaşlar. Hiç yıpratmayın kendinizi. Bu dönem gerçekten çok zor. Siz Ercan kardeşinize bakmayın. Biz bir sevdamız bu. Hobimiz. Çiftliğimizi kurduk. Orada 34 tane kümesim var. Boş kalmasını istemediğim için 3+1, 5+1, 5+2 bu şekilde paylaşımlar yaparak hayatımıza devam ediyoruz. İşte biz de 3-5 tavuk veriyoruz. Belki yaz döneminde yumurta veriyoruz derken yemimizi alıyoruz. Dostlar yardım ediyor derken hayatta kalıyoruz, ayakta kalıyoruz. Hayatta tutuyoruz hayvanlarımızı. Yani biraz fazla konuştum ama arkadaşlar zor bir dönemdeyiz. Gerçekten zor bir dönemdeyiz. Allah hepimize güç, kuvvet, sabır ve gerçekten güzel bir gelecek versin. İstediğimiz her şeye ulaşalım. Sevdiklerimize kavuşalım. Sevdiğimiz işleri yapalım. Bunları nasip etsin gerçekten. Bu arada Yabandan YouTube kanalıyla da yine hep söylüyorum, hayatımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar resmen artık belgesel çekmeye başladım orada. Daha abone olmamış arkadaşlarımız varsa abone olmalarını, yorum atmalarını, bizi beğenmelerini, bildirim zilini açmalarını. Ne yapıyorsunuz ya siz? Siz var ya siz yaramazlar. Geldiniz mi? Nasıl da büyüdüler bak şimdi. Bunlar arkadaşlar tavşancı. Ava gider miyim? Gitmem. Ama bunlarla araziye çıkacağım ileride. Beçler de öyle bir tarafta, birileri içeride, birileri dışarıda. Yağmurda ıslananlar var. Ne bileyim takılıyorlar, takılsınlar bakalım. Ama havalar kötü arkadaşlar. Eli kulağındadır. Kar da yakında başlar. Yani konuşacak çok şey var ama ne diyeyim arkadaşlar, zor. Hayat artık gerçekten çok zor. Allah herkese güç, kuvvet, sabır versin. İnşallah bir an önce ekonomi de düzelir, yem fiyatları da iner, insanlar sevdiklerini yapar. Selametle kalın, görüşmek üzere.